AHMET HAKAN, Çözüm ve barış açısından Bahçeli, DEM'in çok ilerisinde. DEM Parti'nin bütün ileri gelenleri iki gün boyunca toplanıp Devlet Bahçeli'nin çıkışlarını tartışmışlar. Sonra da uzun, upuzun bir bildiri yayınlamışlar. Bildiriyi okudum. Okurken şöyle düşündüm. Acaba ben Türkiye'de demokratik siyaset yapmaya hevesli bir partinin bildirisini mi okuyorum? Yoksa P K K'nın elebaşlarından birinin konuşmasını mı dinliyorum? Neler var bildiride? Türkiye'yi yayılmacı ve sömürgeci politikalar uygulamakta suçlama var. Ne kadar P K K talebi varsa hepsini Kürtlerin talebi diye sunuyorlar. Suriye'de P K K'nın giriştiği işlere selam duruşu var. Türkiye'nin Suriye'de işgal ve ilhak politikası uyguladığı suçlaması var. Peki ne yok? Şu yok. Örgütün silah bırakmasına yönelik minnacık bir dokunup geçme bile yok. Şunları demiyor, diyemiyor dem. Silahla, bombayla, terörle, dağa çıkmakla, şiddetle sorun çözülmez. Silah bırakılsın, bombalar terk edilsin, dağdan inilsin, şiddete son verilsin. Bunları diyemediği gibi fevkalade hırçın bir üslupla aman kazanımlara bir şey olmasın falan diyerek P K K'nın statükosunu korumaya çalışıyor. Devlet Bahçeli'ye bakıyoruz. Sivil siyaset diyor. Öcalan örgütü dağıtsın diyor. Kardeşlik diyor. Türk'le Kürt ayrılmaz diyor. Dem'e bakıyoruz. P K K ne diyorsa onu diyor. Sivil siyaset, şiddete karşı çıkmak, çözüm, barış açısından Devlet Bahçeli Dem'in fersah fersah ilerisinde. Artık hiç ilgimi çekmiyor. Medya dedikoduları, Gezi'den kalma politik espriler, yeni insanlar tanımak, Cem Garipoğlu ile ilgili hiçbir şey, durup dururken polemik çıkarmak, bir çöplüğe dönüşen T T listesi, sosyal medya linçleri, İran-İsrail gerginliği, Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili her şey, Cübbeli üç tebliğ, bir. Ya doğru bildiğinin arkasında dur ya da yutkun. iki. Anında ne yapacağın şeyler söylemekten sakın. üç. Yabancısı olduğun alanlarda kahvehane muhabbeti yapma. Yavuz Ağıralioğlu'nun partisine dair bütün boşluklar partiler tarafından öyle bir dolduruldu ki hangi boşluğu dolduracak bilemiyorum. Milliyetçi partiler enflasyonu var Türkiye'de. Buradan nasıl sıyrılacak bilemiyorum. Merkeze yakın milliyetçilik de çok yapıldı. Nasıl bir fark yaratacak bilemiyorum. Toplumsal taban ve güçlü bir ekip. Bu iki fonksiyona sahip midir bilemiyorum. Sen çağrı cihazı patlatırsan tırla dalarlar üstüne. Tel Aviv'in göbeğinde Mossad karargahı yakındaki otobüs durağına tırla daldılar. Onu ağır kırk kişi yaralandı. Yaralananların çoğu da İsrail askeri. Eskiden olsa terör falan derlerdi buna. Ama çağrı cihazlarını patlatma dahil her türlü şiddet hareketine meşruiyet kazandırdıklarına göre artık tırla dalmalara da terör diyemiyorlar. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. İsrail son bir yıldır yapıp ettikleri nedeniyle asla huzur bulamayacak. FETÖ hesaplarına şöyle bir bakınca, sosyal medyadaki FETÖ hesaplarına şöyle bir bakayım, ne yapıyorlar dedim. Hay demez olaydım. Fethullah'ın ağlak vaazlarına, kendilerini evrensel bir hareket diye yutturma çabalarına, o meşhur sinsi metotlara, örgüt içinde yaşadıkları adilliklere rağmen örgütten kopamayan gözü yaşlı zavallılara, Ahmet Kurucan'ın her şeyi tevil eden açıklamalarına, Adem Yavuz denilen şahsın leş duygusallığına, hepsinin A B D'nin kucağında olmaktan duydukları gurura, birkaç papazın Fethullah övgüsüne, Uzun Cevdet'in ön alma çabalarına, sızıntı tarzı tuhaf kartpostallara maruz kaldım. Yaşama sevincimi kaybettim. Depresyona girdim. Anksiyetem azdı. İki sezon Dexter izleyerek zor atlattım bu kişisel felaketi. Devlet aracılığıyla barışan iki aile, Şanlıurfa'da Şenyaşar ve Yıldız aileler arasında kanlı bir kavga vardı. iki bin on sekiz seçimlerinden önce başladı bu kavga. İki aile de kayıplar verdi. Devlet araya girdi. Dün bir törende iki aile barıştı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın başkanlığındaki barıştırma heyetinde Bekir Bozdağ, Abdülhamit Gül, Sırrı Süreyya Önder, Ahmet Türk gibi isimler de yer alıyordu. Bir yerde barış varsa orayı hemen desteklerim. Hayırlı olsun bu barış. Bu arada şunu da düşünmeden edemedim. Kavga ettiğinde devletin araya girmesini gerektirecek denli güçlü bir ailem yok benim. Aşiretsiz, çekirdek aile bir durum. Sonuçta hangisi daha iyi? Geniş aile mi, çekirdek aile mi? Karar veremiyorum.